Böylece uzun süre dertleşebileceğim tek bir dostum bile olmadan yalnız başıma yaşlandım. Ta ki bundan 6 ay önce Sahra Çölü üzerinde uçağımla kaza geçirene dek. Uçağın motorunda bir parça kırılmıştı. Yanımda değil bir makine ustası, bir yolcu bile yoktu. Bu yüzden çok zor olan bu tamir işini kendim yapmaya başladım. Bu benim için ölüm kalım meselesiydi. Çünkü yanımda bana ancak 8 gün yetecek kadar suyum vardı. İlk gece en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzaklıktaki bu kumların üzerinde uyudum. Okyanusun ortasında kazaya uğrayıp tek başına kalan bir denizciden bile daha yalnızdım. Güneş doğarken başucumda ince sesli birinin sesini duyunca ne kadar şaşırdığımı tahmin edersiniz herhalde. Ses şöyle diyordu. Lütfen bana bir koyun resmi çiz. Ne? Diye karşılık verdim. Bana bir koyun resmi çiz diye tekrarladı. Birden doğruldum. O anda beynimden vurulmuşa döndüm. Gözlerimi iyice ovuşturdum ve dikkatle etrafıma baktım. Karşımda bana ciddi ciddi bakan çok tuhaf küçük bir insan gördüm. Onun sonradan yapmayı başardığım portresine bakın. Portre aslı kadar çekici olmadı elbette. Fakat bu benim suçum değil. Büyükler henüz 6 yaşımdayken benim resim yapma konusundaki hevesimi kırınca boğa yılanlarını içten ve dıştan görünüşleri dışında bir şey çizmeyi öğrenememiştim. Gözlerim fal taşı gibi açılmıştı. Karşımda duran kişiye bakıyordum. Hatırlarsanız en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzakta olduğumu söylemiştim. Ne var ki bu küçük adam ne çölde başıboş gezinen birine, ne açlıktan, yorgunluktan, susuzluktan veya korkudan tükenmişe benziyordu. Çölün ortasında insanlardan 1000 mil uzakta kaybolmuş bir çocuk gibi de durmuyordu. Sonunda kendimi toparlayabildiğimde ona şöyle dedim. İyi ama sen buralarda ne arıyorsun? O zaman sanki çok önemli bir şey söylüyormuş gibi yavaşça aynı sözleri tekrarladı. Lütfen bana bir koyun resmi çiz. İnsan akıl sır erdiremediği bir şeye maruz kalırsa ona karşı koymayı pek göze alamaz. Her ne kadar saçma görünse de en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzaklıkta hem de ölüm tehlikesiyle karşı karşıya olmama rağmen cebimden bir kağıtla dolma kalem çıkardım. Fakat o anda şimdiye kadar hep coğrafya, tarih, aritmetik ve dil bilgisiyle uğraştığımı hatırladım. Küçük adama, tabii biraz da üzülerek resim çizmeyi bilmediğimi söyledim. Bana şöyle karşılık verdi. Zararı yok. Bir koyun resmi çiziverin bana. Ne var ki daha önce hiç koyun resmi çizmemiştim. Bu yüzden ona o güne kadar çizebildiğim iki resimden birini yaptım. Bu resim boğa yılanının dıştan görünüşüydü.
Resmi küçük adama gösterince bana söyledikleri karşısında şaşkına döndüm. Hayır hayır, ben fil yutmuş bir boğa yılanı resmi istemiyorum. Boğa yılanı çok tehlikeli bir yaratıktır. Fil ise çok yer kaplar. Benim yaşadığım yerde her şey çok küçüktür. Benim ihtiyacım olan şey bir koyun. Koyun çiz bana. Bunun üzerine bir koyun çizdim. Dikkatle baktı ve sonra şöyle dedi. Olmadı. Bu koyun şimdiden hasta gibi. Başka bir tane çiz. Bir tane daha çizdim. Dostum nazikçe gülümsedi ve anlayışlı bir şekilde şunları söyledi. Senin de gördüğün gibi bu bir koyun değil, bir koç. Boynuzları var. Bir koyun resmi daha çizdim. Ama onu da ötekiler gibi beğenmedi. Bu koyun da çok yaşlı. Uzun süre yaşayacak bir koyun istiyorum ben dedi. Artık sabrım kalmamıştı. Bir an